Christopher, was sagt man sich vor so einem Spiel?
Aber wir haben eigentlich so
Tabii ki böyle karşılaşmalarda, bu tür mücadelelerde eski dostlara rastlamak gerçekten çok güzel bir olay. Holger Osieck benim çok eski bir arkadaşım. Onunla birçok maçta karşı karşıya gelmiştik ve yeniden burada Türkiye'de karşı karşıya gelmek çok güzel bir duygu.
Ja, ich kann mich dem nur anschließen.
Ben de Christoph'un söylediklerine tamamen katılıyorum.
Wir haben überhaupt keine Probleme, obwohl es viele gerne sehen, dass wir uns streiten.
Eski dostluklarımız burada bir kez daha yaşanıyor ve gazetelerde, basında çıktığı gibi aramız hiç de kötü değil.
Aber dem ist einfach nicht so.
1994'ün son derbisi Fenerbahçe ile Beşiktaş, Fenerbahçe stadında karşı karşıya. Stat tıklım tıklım dolu, maç öncesi iki takımın kaptanları Oğuz ve Rıza. Fenerbahçe ilk yarıda daha atak. Tayfur, İlker, Bülent, vuruş kaleci Aumann. Şimdi Feyyaz. Hareketlenen Aykut, Mutlu'nun geri pası. Aumann çıkmadan yakalıyor ama büyük bir hata. Kale bomboş. Aykut akıllı bir vuruş fakat top kaleyi tutmuyor. Fenerbahçe tekrar atakta. Tayfur, İlker, Oğuz, tekrar İlker. Fenerbahçeliler top çeviriyor Oğuz. Nielsen çok güzel kenara çekti topu. Vuruşunu yaptı Asfaltlı out. İlk yarı boyunca Fenerbahçe atakları Nielsen. Aykut'tan güzel bir hareket. Aykut Aumann son anda tehlikeyi önledi. Serbest vuruş Beşiktaş'ın, Ertuğrul vuruyor ve kaleci Kazım. Bu kez serbest vuruşu Oğuz kullandı. Uçe kafayı vuruyor ve Aumann. Müjdat. Topu hareketlenen Aykut. Aykut'un pası ceza sahasına İlker. Son müdahaleyi yapıyor İlker ve out'a çıkıyor top. İlk yarı 0-0 berabere kapanıyor. Maçın ikinci yarısı Fenerbahçe atakta. Aykut. Gökhan'dan seken top Feyyaz. Feyyaz vuruşunu yaptı ve son anda kaleci Aman'dan mükemmel bir kurtarış. Tekrar Fenerbahçe atağı. Nuri'nin pası. Aykut hareketlendiği anda Recep'in yaptığı hareket faul. Fenerbahçeli oyuncuların kırmızı kart beklentisi. Oğuz Sarvan bu pozisyonda sarı kartını Recep'e gösterdi. Feyyaz. Aykut. Tayfur hareketlendi. Tayfur gol pozisyonunda vuruşunu yaptı yine Aumann. Alman kaleci bu maçta çok başarılı. Tayfur. Duvar pası. Sverrisson ve Tayfur. Maç boyunca bu ikili sık sık karşı karşıya geldi ve birbirlerini kontrol ediyor Sverrisson ve Tayfur. Bülent'in pası Aykut. Tayfur ceza sahasına vuruşunu yapıyor ve gol. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Dakika 68. Gol Tayfur.
İşte Fenerbahçeli futbolcuların sevinci. Golü tekrar izliyoruz. Aykut'un çok güzel pası. Sverrisson geç kaldı. Tayfur vuruşunu yaptı ve gol. Şimdi Beşiktaş atağı. Golün hemen bir dakika sonrası Sertan'ın ortası, Sverrisson ve durum 1-1. Gol Sverrisson. Birbirini savunan iki oyuncunun ard arda attığı goller. İşte golü tekrar izliyoruz. Durum şimdi 1-1. Uche. Aykut. Recep var karşısında. Aykut ve Recep mücadelesinde Fenerbahçeli oyuncular penaltı bekliyor. Hakem devam diyor. Nielsen. Gökhan'ın kontrolünde kaleci Auman. Karşılaşmada artık son dakikalar. Recep'in yaptığı hareket Aykut'a çok sert. Daha önceden sarı kartı bulunan Recep bu pozisyonda önce ikinci sarı kartı, daha sonra da kırmızı kartı karşılaşmanın hakemi Oğuz Sarvan'dan görüyor. Recep kırmızı kartlı oyun dışında. Ve karşılaşmanın son düdüğü. Beşiktaş'la Fenerbahçe arasındaki bu dev mücadele 1-1 berabere sonuçlanıyor.
Evet, maç 1-1 bitti sevgili Hıncal.